Tufan İletişim'den tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Meizu U10 ekran değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi cep telefonumuzun ön ekranı kırık olduğundan dolayı bunu şimdi değişimi sağlayacağız. Arkadaşlar, Meizu U10 ile ilgili yaptığımız işlemler: Meizu U10 batarya değişimi, Meizu U10 kasa değişimi, Meizu U10 şarj soket değişimi, mikrofon değişimi ve benzeri bütün işlemleri en kısa sürede onarıp gerçekleştiriyoruz sizlere. Yerimiz İstanbul Kadıköy'de. Ücretsiz kargo hizmetimiz var Türkiye'nin dört bir yanında. Veya İstanbul içinde oturanlar metro, metrobüs, Marmaray kullanarak çok kolay bir şekilde bize ulaşım sağlayabilirler. Evet, telefonumuzun arka kapağına ısı uyguladıktan sonra şu anda ince bir jiletin yardımıyla arka kapağını öncelikle açacağız. Arkadaşlar, soru ve önerileriniz varsa ekranda görüldüğü gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var. Veya ürünün altına yorum olarak da sorularınızı bize iletebilirsiniz. Sizlere şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.